Bunu yeni mi anladın Zehracığım? Böyle olacağını zaten biliyordun. Ziya Hoca'yla sözlük almak için değil, sahte evlilik yapmak için anlaşmıştık. Hatırlatayım.
Biliyorum Selin'cim, hatırlatmana gerek yok. Sözlü nişanlı derken durumu idare ederiz diye düşünmüştüm.
Hı.
Of, ben gerçekten bu oyun işinden bunalmaya başladım.
Zehracığım istersen vazgeçelim. Ne dersin?
Saçmalama Selin. Öylesine söyledim. Neyse. Kaçırılmaydı, oydu buydu derken işleri iyice boşladık. Çağatay'la olan ortaklıklar da fes oldu. Kendimize yeni iş bağlantıları bulmamız lazım.
Doğru söylüyorsun Zehra. Yani bir an önce işe asılmamız lazım.
Yani Ekrem amcacığım hasta olduğunuzu duyar duymaz da koşarak geldim, işi gücü bıraktım. Benim sizden başka bu dünyada kimim var Ekrem amcacığım?
Sağ ol evladım. Sağ ol. Duygulandırdın beni.
Ya bana niye haber vermediniz?
Semihciğim, çok şükür gereken her şey yapıldı evladım. Yani bir de seni arayalım da öyle üzelim, telaşlandıralım istemedik.
Ay Semihciğim, onca işinin gücünün ortasında kalkıp da buraya mı gelecektin yani?
Aşk olsun ya. Ekrem amcan hasta deseniz ben durur muyum orada? Beni bu dünyada koruyup kollayan kimin var Allah'ını severseniz ya? Ama ben hissettim. Ben hissettim Ekrem amcacığım. Ben seni kaç gece rüyalarımda gördüm ya.
Yapma çocuk. Yapma. Beni de ağlatacaksın. Yapma.
Ekrem Bey, ilaçlarınız efendim.
Ben alayım onları. Teşekkür ederim. Al amcacığım.
Maşallah. Nasıl saygılı, nasıl efendi değil mi?
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Anlat bakalım. Ne yaptın bu zamana kadar? Kaç zamandır arayıp haber verdiğin yok ya.
Vallahi ne deseniz haklısınız. Yani çok mahcubum. Ama beni bilirsiniz. İş söz konusu olduğu zaman ben...
<laughs> Bilmez miyim? <laughs> Ben de bir zamanlar işkoliktim.
<laughs> Ama inanın hep aklımdaydınız yani.
Semihciğim sen ne zaman geldin? Ne kadar zamandır buradasın evladım?
Ha, bu sabah indim uçaktan. Koşarak da Ekrem amcamın yanına geldim.
Ah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Otele uğrayıp eşyalarımı bırakacak fırsatım olmadı yani.
Ne oteli? Sen buraya geleceksin. Ben seni otel köşelerine bırakacağım. Olmaz öyle şey.
Yok sağ olun gerçekten.
Şurada birkaç gün yüzünü göreceğiz. Otelde olur mu? Burada kalacaksın. Tamam. Burada kalıyorsun. Burası senin evin sayılır.
Yok sağ olun gerçekten.
Aa Semihciğim, burada koskoca ev dururken otelde neymiş? Hem özledik seni. Öyle değil mi Melis?
Özledik evet.
Ya çok sağ olun ama ben size yük olmak istemem. Ben zaten otelde yerimi ayırttım ben.
Yahu ne yükü evladım? Koskoca ev hepimize yeter. Otelde kalmak falan yok. Olmaz öyle şey.
Tamam canım, bir daha söylüyorum. Bu iş bitmiştir. Sen burada kalıyorsun, başka laf istemiyorum. Bitti. Tamam. Hadi bakalım.
Ben hiç Ekrem amcamı kırar mıyım?
Sağ ol.
Çok sağ olun gerçekten. Yani yıllar sonra bile bana böyle aile sıcaklığı yaşatıyorsunuz. Bakın ben de söz veriyorum. Ekrem amcam iyi olana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Vay helal sana.
Evin prensesi nerede?
Zehra'yı mı soruyorsun?
<clears throat> Ah ah, hiç sorma Semihciğim. Başımıza ne felaketler geldi. Zehra'yı sözledik.
Aa, kimle?
Yabancıya gitmedi canım. Mahalledeki hocayla.
Mahallenin hocasıyla mı? Nasıl yani? Ne hocası?
Caminin hocası.
Şaka yapıyorsunuz değil mi? <laughs>
Yo.
Şimdi bir dakika, ben anlamadım. Ben Zehra'yı soruyorum.
E tamam işte. Annem de onu söylüyor Semih.
<laughs> Anlamakta zorluk çekmekte çok haklısın. Biz de anlayamadık zaten. Ne yapalım?